Trade Wars YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Phantom cüzdan kurulumu ve kullanımı üzerine konuşacağız. Phantom Wallet, Solana ekosistemindeki tokenları saklamanıza imkan veren cüzdanlardan biri. Cüzdana mobil uygulaması vasıtasıyla ya da web üzerinden ulaşmamız mümkün. Cüzdanın geçtiğimiz günlerde iOS işletim sistemi üzerinde çıkan uygulamasının linkini videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Ancak biz videomuzda cüzdanın web üzerinden kullanımını anlatacağız. Hali hazırda Phantom cüzdanı destekleyen 4 tane tarayıcı bulunmakta. Bu tarayıcılar Google Chrome, Brave Browser, Mozilla Firefox, Microsoft Edge. Biz videomuzda Google Chrome'u kullanacağız. Phantom cüzdanı kurmak için linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım phantom.app sitesine girip sağ üstteki Download butonuna basıyoruz. Sonrasında Chrome butonuna basıp daha sonra Chrome'a ekle butonuna basıyor ve çıkan ekranda uzantı ekleye basıyoruz. Böylece cüzdanı Google Chrome tarayıcımıza eklemiş olduk. Eğer halihazırda mevcut olan bir cüzdanınızı eklemek isterseniz I already have a wallet butonuna bastıktan sonra karşınıza çıkan ekrana 12 kelimelik kombinasyonu yazmanız gerekiyor. Halihazırda Solana ekosisteminde bir cüzdanınız yoksa veya yeni bir cüzdan açmak istiyorsanız Create New Wallet butonuna basmanız gerekiyor. Create New Wallet dedikten sonra bir şifre belirliyor, hizmet şartlarını onaylıyor ve Continue butonuna basıyoruz. Ardından önümüze 12 kelimelik bir kombinasyon geliyor. Bu kombinasyonu ve kelimeleri çok güvenli bir şekilde saklayın ve asla kimseyle paylaşmayın. Bu kelimeler cüzdanınıza farklı tarayıcılar, farklı cüzdanlar, hatta farklı cihazlardan erişebilmenizi sağlıyor. Kelimeleri sırayla kaydettikten sonra kaydettim diyor ve Continue yani devam et butonuna basıyoruz. Çıkan ekranda tekrar Continue butonuna, ardından Finish yani bitir butonuna basıyoruz. Ve Phantom cüzdanımız hazır. Phantom cüzdanı Chrome'a sabitlemek için sağ üstteki puzzle benzeri butona basıp ardından Phantom ikonunun yanındaki pin ikonuna tıklıyoruz. Böylece cüzdanımızı Google Chrome'a sabitlemiş olduk. Phantom cüzdanın bölümleri. İlk sekmede cüzdanımızda bulunan kripto paraları görüyoruz. Elimizdeki NFT'leri görebileceğimiz NFT sekmesi de bulunuyor ki bizim cüzdanımızda herhangi bir NFT olmadığı için göremiyoruz. Ayrıca kripto para birimlerini birbirine dönüştürebileceğimiz swap sekmesi de bulunuyor. Bu sekme Raydium gibi merkezi olmayan borsalara girmeye gerek kalmadan basit bir şekilde elimizdeki kripto paraları birbirine dönüştürmeye yarıyor. Cüzdanımızda gerçekleştirdiğimiz son aktiviteleri gösteren Recent Activity sekmesi ise cüzdanımızın bir diğer bölümü. En sonda da ayarlar sekmesi bulunuyor. Bu sekme üzerinden cüzdanımıza isim verebiliyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi cüzdanımıza Navy ismini vermiş olduk.
Güvendiğimiz Solana cüzdan adreslerini adres defteri kısmına ekleyebilir ve bu şekilde para transferlerimizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Yine bu bölümden şifremizi değiştirebiliyoruz. Network seçebiliyoruz. Phantom cüzdanımızı başka bir yerde, örneğin Phantom yerine Sollet'te kullanmak istersek, Export Private Key butonuna basıp parolamızı girmemiz gerekiyor. Parolamızı girdikten sonra karşımıza çıkan Private Key'i kopyalayıp Sollet gibi başka bir cüzdana tanımlamamız halinde Phantom cüzdanımızdaki kripto paralarla Sollet cüzdan üzerinden de işlem yapmamız mümkün. Ayrıca cüzdan kurulumu yaparken size verilen 12 kelimeyi unutursanız ekrandaki Show Secret Recovery Phrase butonuna basıp şifrenizi girmeniz halinde tekrar 12 kelimeyi elde etmiş oluyorsunuz. Ayrıca Phantom'da birden fazla hesap oluşturabiliyoruz. Phantom simgesine bastıktan sonra sol üstteki simgeye tıklıyoruz. Bu simgeye tıkladıktan sonra Add or Connect Wallet'a basıyor ve buradan Create a New Wallet butonuna basıyoruz. Bu şekilde ikinci bir hesap açmış olduk. Halihazırda başka bir cüzdanımız varsa Import Private Key butonuna basıp 12 kelimeyi girip cüzdanımızı tanımlayabiliriz. Ayrıca Ledger ve Trezor gibi donanım cüzdanları da Connect Hardware Wallet seçeneği sayesinde bu cüzdanımıza tanımlayabiliyoruz. Peki Phantom cüzdanımıza nasıl para gönderebileceğiz? USDC üzerinden bir işlem yapalım. Phantom cüzdanımıza USDC yollamak için öncelikle cüzdan adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Cüzdan adresimizi kopyaladıktan sonra herhangi bir merkezi borsaya girip, ki biz Binance üzerinden göstereceğiz, buradan nasıl USDC yollayabileceğimize bir bakalım. İlk olarak cüzdan bölümünden bakiyeler butonuna basıyoruz. Elimizde kullanılabilir bakiye olarak USDC maalesef yok. Elimizde BUSD olduğu için USDC BUSD işlem çiftine girip elimizdeki BUSD'lerin bir kısmını USDC'ye çeviriyoruz. Cüzdan kısmından çekme yani withdraw'a tıkladıktan sonra arama kısmına USDC yazıyoruz. Ağ kısmının Solana olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer değilse Solana'yı seçiyoruz. Ardından kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı da girdikten sonra gönder butonuna basıyoruz. Mailimize gelen kodu ve Google Authenticator kodunu girdikten sonra işlemi onaylıyoruz. Borsanın işlem hızına göre değişmekle beraber yaklaşık 1-2 dakika içinde USDC'lerimiz Phantom cüzdana geçiyor. Solana ağında işlem yapabilmek için cüzdanımızda bir miktarda SOL yollamamız gerekiyor. Merkezi borsalarda otomatik olarak kesilen komisyon Solana ağı özelinde düşünürsek merkezi olmayan borsalarda ve transfer işlemlerinde SOL olarak kesiliyor. BSC ağında BNB olarak, Avalanche ağında AVAX olarak, Polygon ağında Matic olarak komisyon alınması gibi.
Sol BUSD işlem çiftine girip elimizdeki BUSD'lerin bir kısmını Sol'e çeviriyoruz. Takas işlemimiz gerçekleştikten sonra cüzdan kısmından çekme yani withdraw'a tıkladıktan sonra arama kısmına Sol yazıyoruz. A kısmının Solana olup olmadığını kontrol ediyoruz ve eğer değilse Solana'yı seçiyoruz. Ardından kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı da girdikten sonra gönder butonuna basıyoruz. Mailimize gelen kodu ve Google Authenticator kodunu girdikten sonra işlemi onaylıyoruz. Bir süre sonra Phantom cüzdanımıza Solana'larımız geçiyor. Cüzdan hareketlerini görmek için solscan.io sitesine girip arama kısmına Phantom cüzdan adresini kopyalayıp aratmamız gerekiyor. Bu sayfa üzerinden cüzdanımız üzerinden gerçekleşen Sol ve SPL token transfer geçmişini görmemiz mümkün. SPL, Solana'nın kullanmış olduğu protokolün adıdır. SPL, Ethereum'daki ERC20'ye benzer şekilde Solana blok zincirinin token standardıdır. Ayrıca Phantom cüzdanının bölümlerinden olan Recent Activity sekmesine tıklayıp cüzdanımızda gerçekleştirdiğimiz son aktiviteleri bu şekilde de görmemiz mümkün. Peki Phantom cüzdanımıza nasıl token ekleriz? Serum üzerinde bunu göstermek istiyorum. Öncelikle CoinGecko sitesine giriyoruz. Arama kısmına Serum yazıp aratıyoruz. Arattıktan sonra Solana blok zincirindeki kontrakt adresini kopyalıyoruz. Adresin doğruluğundan emin olmak için token'ın sitesinden bu adresi teyit ettirebilirsiniz. Sonrasında Phantom simgesine tıklayıp token listesini yönetin yani Manage Token List butonuna basıyor ve bu kontrat adresini arama kısmına yapıştırıyoruz. Ardından Serum'un yanındaki butonu aktifleştiriyoruz ve cüzdanımıza token'ı eklemiş olduk. Phantom cüzdanımızdan bir yere nasıl para gönderebileceğiz? Elimizde bulunan USDC'leri Binance TR hesabımıza göndermek için neler yapabileceğimize bir bakalım. Öncelikle Binance TR hesabımızın cüzdan kısmından yatırma yani deposit'e tıkladıktan sonra arama kısmına USDC yazıyoruz. A kısmının Solana olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer değilse Solana'yı seçiyoruz. Ardından çıkan adresi kopyalıyoruz. Phantom cüzdanımıza gelip USDC butonuna bastıktan sonra Send butonuna basıyor. Karşımıza çıkan ekrandaki adres kısmına Binance'te kopyalamış olduğumuz USDC Solana adresini yapıştırıyor ve alttaki boşluğa da göndermek istediğimiz miktarı giriyor. Ardından Next ve Send butonuna basıyoruz. Bir süre sonra göndermiş olduğumuz USDC'ler Binance TR hesabımıza geçiyor.
Evet sevgili Trade Wars takipçileri, bu videomuzda Phantom cüzdan kurulumu ve kullanımı üzerine konuştuk. Sorularınızı videonun yorum kısmına belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.